Kursumuzun derslerini şöyle, temelleri nedir, bu rol ne yapar, bu rol nedir'den bahsedeceğiz. İş sürecini anlamak nedir? Biraz bunlardan bahsedeceğiz. Tüm iş süreçlerini kapsayan şeyi aslında biz bir database'e, bir dataya çevirmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bu analizlerimizde veri çok önemli ve bunlardan bahsediyor olacağız. İş analizi, araçları ve yazılımlar, veri toplama, işte bu verileri raporlama ya da analizlerimizi tutma yöntemlerimiz, biraz daha buralardan bahsedeceğiz. Kalite süreci ve test süreçleri. Gün sonunda bu işin kalitesinden, yazdığı analizin kalitesinden sorumlu olan kişi aslında iş analisti. Bir ihtiyaç, bir sorun tespit edildi, bunun analizi çıktı, development yapıldı ama asıl ihtiyaç gün sonunda bunun raporlanması. Sistemler, yazılım geliştirme süreçleri. Burada biraz daha yazılım geliştirmek nedir? Nasıl süreçlerden geçer? Bunları ele alacağız. İletişim bence bu mesleğin çok güçlü kaslarımızdan birisi olması gerekiyor. Bir sunum nasıl hazırlanır? Bir hitap nasıl yapılır? Onun dışında da genelde sektörde nelere dikkat ediliyor? Biraz daha bu süreçleri konuşuruz ve eğitimi umarım verimli bir şekilde tamamlarız. Şöyle bir evrimiz var. Bir yazılım, bilgi teknolojileri anlamında bir development'ı yapmak için. Öncelikle bu bir ihtiyaç mı? Bu bir yenilik mi? Bizden talep mi edildi? Bizden talep edilmeden biz götüren tarafta mıyız? Gibi buraları bulunduğumuz organizasyona da bize gelen konuyla, işle ilgili önce bir buna karar vermemiz gerekiyor. Sonrasında tüm paydaşların uygunluğuna göre ilk önce planlama yapılması gerekiyor. Planlama için de aslında işi anlamak gerekiyor ki ona göre bir plan yapılabilir. Bu plan sonrasında analiz başlayalım. İlk önce bir ihtiyacı anlayalım. Ne yapmaya çalışıyoruz? Biz nasıl bir yazılım geliştireceğiz? Bu geliştirdiğimiz yazılım sonrasında da çok farklı çeşitlerde, çok farklı alanlardan aslında gün sonunda her şeyi bir veri olarak kayıt altına alıyoruz. Yani bu yazdığımız bir yazılımla ilgili olan çıktıların hepsi bir veri havuzu oluşturuyor bizim için. Dolayısıyla da hele ki bir işletmenin, bir şirketin parçasıysak burada olağanüstü bir veriden bahsediyoruz. Yani işte çalışan verisinden müşteri verisine, işte tüketim ham maddesinden, işte ulaşım bilgilerine, alınan faturalardan giden iadelere falan bir sürü farklı farklı ki bunların hepsi alan alanda bir sürü parametre içeren veriler. Bunları neden tutuyoruz ve sonrasında neye çevirmeye çalışıyoruz? Analist ne yapar? Ele alacağı süreçle ilgili varsa raporları, verileri inceler ve ihtiyacı oradan alır. Var olan bir işleyişi benim yorumlayabilmemin tek şeyi raporlar aslında. Raporlar bana konuşacak ve diyecek ki burada şöyle bir eksik var, fazla var, doğru yapılıyor, yanlış yapılıyor, böyle bir gelişim alanı var gibi.
Bunlar kendi datalarımızda oluşturabileceğimiz raporlar. Şimdi biz neye proje diyoruz? Proje dediğimizin başı ve sonu var, bir kapsamı var, bir hedefi var, bir planı var ve bir yerde start veriliyor, bir yerde proje artık kapatılıyor ve close ediliyor. Yani o yüzden bizim proje diyebilmemiz için bir çalışmanın ne olduğu, ne olacağı, kimin tarafından neyin, yani hangi ekip tarafından neyin yapılacağı, bunun sonunda nasıl bir çıktı verileceği önemli. Yazılım projeleri geliştirme süreçlerinde nasıl metotlar kullanıyoruz ya da bugüne kadar nasıl bir yolculuk izlendi? Teknoloji ya da işte yazılım geliştirme işi bundan belki de 40-45 sene önce ya da 50 sene önce hayata girmiş, denenmiş, yanılmış bir süreç. Deneyimler arttıkça aslında bunu daha doğru nasıl yapabiliriz? Bu işin yapılışı nasıl olmalı? Şimdi Agile ne demek? Hani genel tanımıyla şöyle tarifliyoruz. Hızlı, daha az sorumlu ve müşteriye değer sunmaya yardımcı olur. Proje ve yazılım geliştirme süreçlerinin yinelemeli bir yaklaşımı vardır. Kesinlikle esnektir. Her şey şeffaftır. Ayrıca Agile'de sıklıkla şu sorgulanır. Nasıl gidiyoruz, iyi mi gidiyoruz, yeni bir talep var mı, gereksinimler okey mi, plana uyumlu muyuz? Yani bu böyle bizim her gün bu konunun üzerinden geçiyor oluruz. Ne durumdayız? Şimdi iş hayatında iletişim kurmak ne demek? Bence karakterleri birden fazla şeye ayırarak ilerliyoruz hayatımızda. Yani bu böyle konuşur zaten, bu hiç bu konuya girmez, bu böyle bir şeyden bahsetmez, bunu oraya verelim falan gibi. Şimdi bunu bilerek hareket etmek çok önemli. Dolayısıyla bunun için bir farkındalığa sahip olmalısınız. Bir iş analisti her zaman iyi bir gözlemci olmalı. Belki farklı şapkaları taktığınız zaman sadece işte yani çok yakın çalıştığınız, yani dirsek dirseğe çalıştığınız bir rol olan developer olduğunuzda belki bu kadar iyi bir iletişim yeteneği mutlaka bence gerekiyor. Ama şu anlamda denebilir. Ya ben şeyle ilgilenmiyorum, İnsanların içerisindeki iletişimle çok ilgilenmiyorum. Ben analizi doğru verip ben ona bakarak kodumu yazayım. Çok kaba haliyle böyle söyleyebilirim. Ama bir iş analistinin böyle deme şansı yok, pozisyonu gereği.